Yeğen! Biri adımı almış ha?
Ali mi söyledi?
Yüklenme çocuğa. Kimin avucuna adımı yazsalar önce bana gelir.
Yüklenmem. Senin adın, senin adamın.
Düşmanına kızıp dostuna gücenme. Önce Mert. Onu güvenceye alalım.
Alacağız. Alacağız da nasıl alacağız dayı? Mert'i tanıyorum ben. Bir şey bulana kadar gider bu işin peşinden. Bir de o alçak heriflere güveniyor. Dayı, zaman azalıyor. Bir şey de.
Korkarım bir şey diyecek vakti geçti yeğen. Bazen savaşı kazanmak için çıkıp savaşmak gerek.
Ne diyorsun?
Ali Mert'in peşinde. Ali Ramiz'in peşinde. Faili ortadan kaldırırsan tehlikeyi de kaldırırsın.
Hani silah yoktu dayı?
Silah hep var yeğen, hep var. Sadece sen tutmayacaksın.
Başımız her sıkıştığında adam mı vuracağız? Çözüm bu mu yani?
Kimseyi vuralım demedim yeğen. Ama ihtimalleri düşünmek gerek. Yoksa köşeye sıkışırız.
Ne diye bekledim o zaman dayı? Çekip vursaydım en başından. Ben de aileme kavuşurdum, biter giderdi.
Bekledik çünkü beklemek gerekti. Şimdi kuşandık, zamanı geldi.
Ne kadar ileri gideceksin? Bir başladın mı nerede duracaksın dayı?
Ben tam burada duracağım. Senin yanında. Ama sen nerede duracaksın yeğen? Ha? Mert'i korumak için daha ne kadar ileri gideceksin?
Sabah diyordun, senin gerçek adını bilen sahibin olur diye.
Hı.
İsmini öğrendiler şimdi dayı. Doğruyu söyle. Sen Mert'i mi düşünüyorsun, kendini mi?
Sen benden şüphe mi ediyorsun yeğen?
Sen öğrettin. Şüphe tek gerçektir. Ders 1.
O zaman al sana gerçek. Sıkıysa şüphe et. Ne Mert ne ben. İkisi de umurumda değil yeğen. Ben 10 yıldır sadece seni düşünüyorum. Hadi eyvallah.
Savaşırken göremezsin. Bazı savaşları kazanamazsın. Artık durmalı ve geri çekilmelisin. Şimdi sıra kendini hazırlamakta. Artık erteleyecek vaktin yok. Sıkı sıkı sarıl sevdiklerine. Çünkü sıra en zor kararı vermekte. Sıra en zor ihtimali seçmekte. Ramiz'e ver.